Ne yüzle arıyorsun sen beni ha? Utanmadan ne yüzle arıyorsun sen beni?
Bir dinler misin?
Aşağılık herifin tekisin sen. Aynı dünyada yaşadığıma bile lanet ediyorum seni. Yüzünü gördüğüme de lanet ediyorum.
Ya tamam. Dün akşam senden özür dilemek için geldim. Ama sen kocanla arabaya biniyordun.
Hadi oradan özür dileyecekmiş pis yalancı. Benim gittiğimden emin olduğun için özür dileyecektim diyorsun.
Sana vurduğum için özür dilemeye geldim. Yoksa seninle birlikte olmak için gelmedim oraya.
Rahmi!
Alo, bana bak. Ben Mukaddes'in kocasıyım. Murat'ın babası. Duydun beni, Murat'ın babası benim. Uzak dur ailemden. Uzak dur karımdan. Uzak dur çocuğumdan. Yoksa o karıma kaldırdığın el var ya, senin kafana bir iner dünyanı göremezsin. Ahlaksız herif. Alo. Ahlaksız terbiyesiz. Kapat tabii. Benim sesimi duyunca kapattı. Sen de ne diye konuşuyorsun bu adamla?
Rahmi yemin ediyorum ben aramadım, o aradı. Murat'ın üstüne yemin ediyorum sana.
Yemin etme benim çocuğumun üstüne. Yemin etme.
O aradı mı?
Açmayacağım. Niye açıyorsun? Var mı onun numarası sende? Bakayım var mı?
Yok siliyorum. Siliyorum.
Sil. İstemiyorum bir daha böyle şeyler.
Tamam bak siliyorum bak.
Ne oldu baba?
Yok bir şey.
Kurdele takmamı ister misiniz?
Kurdeleye gerek yok. Biriktirmek için alıyorum.
Allah artırsın.
Teşekkür ederim.
Yine bekleriz.
Geleceğim. İyi günler.
Teşekkür ederim size de.
İyi günler.
Buyurun, hoş geldiniz.
Ee, ehliyet kursuyla ilgili bilgi alacaktım. Broşür falan var mı?
Tabii. Bu broşürlerimiz, bu da başvuru formu. Karar verdiğinizde bu formu dolduruyorsunuz. Bir de burada yazılı olan evrak hazırlıyorsunuz.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi günler.
İyi günler.
Merhaba.
Sen ne yüzle benim karşıma çıkıyorsun? Haysiyetsiniz.
Kerim lütfen.
Ne istiyorsun? Hı? Ne istiyorsun? Ben yüzünüzü görmek istemediğimi söylemedim mi?
Yüzünü görmek istemiyorum. Ben de Allah kahretsin ben de yüzümü görmek istemiyorum zaten. Seni uyarmaya geldim. Erdoğan başına iş açacak.
Bu içinde kalsın. Terleyince çıkarırsın, tamam mı?
Tamam. <laughs>
Ha. Sonra saçını da tarayalım.
Meryem abla.
Hı.
Sen de açsana şöyle saçlarını.
<laughs> Niye? Kebapçıya gidiyoruz, düğüne mi gidiyoruz?
Ama sence de önemli bir gece değil mi? Fatmagül'le Kerim ilk defa beraber karar veriyorlar. Bak biz de davet ettiler. Hiç olmuş muydu böyle bir şey?
E güzel bir şey.
Bana bak. Yarın öbür gün barakada yatacağım dese vallahi hiç şaşırmam. La buraya yazıyorum ha.
Ne yazdın?
Ay hiç Meryem ablaya taksinin numarasını yazdım mı diye soruyorum. Bakarsın onlar da oradan gider, biz taksiyle gideriz diye.
Ha yok yok. Kerim geleceğim alacağım dedi ya. Doğrudan gitmeyecekler. Beraber gideceğiz.
Tamam tamam. Olur.
Mustafa silahın senin olduğunu zannediyor. Daha doğrusu öyle zannetmesini sağladılar. Senin onun peşinde olduğunu düşünüyor.
Ben onunla karşı karşıya geldim. Silah da elindeydi. O zaman korkmadım. Şimdi niye korkayım?
Çünkü Mustafa en az Erdoğan, en az da benim kadar aşağılık herifin teki. Erdoğan bu silah patlayacak dedi. Kerim'in elinde patlayacak dedi. Kerim dikkat et. Erdoğan başka bir şeye dönüşmeye başladı. Korkusundan dolayı gitgide daha tehlikeli bir hal almaya başladı. Hayır sadece sana değil Fatma... Ailene de zarar verebilir.
Hiçbir şey yapamaz.
Kerim dikkat et ne olur. Özür dilerim. Her şey için. Yaptığım tüm kötülükler için. Sana söz veriyorum bu son görüşmemiz. Beni bir daha hiç görmeyeceksin. Benim için nefes alınacak bir yer kalmadı. Hoşça kal.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.